Değerli dostlar merhabalar. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Bugün Şanlıurfa'dayız ve Şanlıurfa'da Selahaddin Eyyubi Camisi'nin avlusundayız. Burası Selahaddin Eyyubi burayı fethettiği zaman kiliseden camiye çevrilen bir mekan. Tabi zamanla tekrar kilise yapılmış, tekrar camiye dönmüş. En son kilise yapıldıktan sonra yine camiye çevrilmiş ve bir müddet tabi atıl vaziyette kalmış bir dönem. Hatta elektrik deposu olarak kullanılmış burası ve daha sonra 1990'lı yılında cami haline getirilmiş ve tekrar normal vazifesini yapmaya başlamış. Burada Kur'an-ı Kerim kursu var. Çok güzel bir yer burası. Biz de burası Selahaddin Eyyubi Camii olduğu için ve burayı fethedenlerden birisi de Selahaddin Eyyubi olduğu için burada size Selahaddin Eyyubi Hazretleri'nin hayatıyla ilgili bilgi vermek, onun hayatını anlatmak istedik. Tabi bölüme başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmanızı, bildirimleri açmanızı istirham ediyoruz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de lütfen unutmayınız. Merak ettiğiniz şahsiyetler ve hadiseler varsa onları da lütfen yorumlar kısmından bize ulaştırırsanız onları da kaydeder, anlatma gayreti içerisinde oluruz diyelim ve bölümümüze başlayalım. Efendim, Selahaddin Eyyubi Hazretleri hepimizin bildiği gibi Kudüs Fatihi'dir. Çok büyük bir mücahittir, çok büyük bir cihangirdir. Fakat bunların haricinde aynı zamanda kendisi de bir fıkıh alimidir. Çok mübarek bir zattır. Yani eli hem kılıç tuttuğu gibi aynı zamanda kalem de tutmaktadır. Nurettin Zengi'nin askerlerinden bir tanesidir. Onun komutanlarından bir tanesidir. Ve oraya amcası Şirkuh vesilesiyle girmiştir. Onun yanında Mısır'a giderken göstermiş olduğu Mısır'daki Fatimi devletine karşı yapılan mücadelede göstermiş olduğu kahramanlık vesilesiyle ismini duyurmuş ve ta o zamanlardan geleceğin kumandanı olacağı da ortaya çıkmıştı. Kendini göstermeye başlamıştı. Tabi daha sonra ikinci defa Fatimi Devleti'nin üzerine giderken amcası Şirkuh Nurettin Zengi'nin emriyle Selahaddin Eyyubi Hazretleri'ni de yanına verdi ve onunla beraber geldi ve orada Haçlılara karşı mücadele ettiler, Fatimilere karşı mücadele ettiler ve neticede efendim Şaver'in, Fatimi Devleti'nin veziri Şaver'in Haçlılardan kurtulmak için yine Nurettin Zengi'den yardım istemesi üzerine amcası Şirkuh Mısır vezirliğine geldi. Selahaddin Eyyubi de onun yardımcısı oldu. Aslında işleri tamamen o idare ediyordu ve fark etmeden, fark ettirmeden yavaş yavaş Mısır'da idareyi ele almaya çalışıyordu. Ehl-i sünnet vel cemaat itikadını orada yerleştirmeye çalışıyordu.
Bu sırada tabii Şaver bundan rahatsız olup onları öldürtmeye kalktı. Selahaddin Eyyubi bunu fark edince hemen müdahale etti ve Şaver'i Mısır ve Şaver'i Fatimi hükümdarına şikayet ederek, tabii onun emrinde oldukları için ona şikayet ederek onu idam ettirdiler ve Şirkuh artık tamamen vezirliğe geçti. Kısa bir müddet sonra da vefat edince Selahaddin Eyyubi artık Mısır'da Fatimi devletinin veziri oldu ve Fatimi hükümdarın da sultanın da kontrol altına aldığı için artık orada yavaş yavaş Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadını orada yerleştirmeye başladı. Buhara'dan, Semerkant'tan alimler, ehli sünnet alimleri getirerek oradaki medreselere, kritik medreselere yerleştirmeye başladı. Talebelerle bizzat kendisi ilgileniyor. Onların işte ehl-i sünnet vel cemaat yolunda ilerlemesi için gayret gösteriyordu. Tabi bu hadiseler bu şekilde devam ederken Selahaddin Eyyubi'nin kafasında tek bir şey vardı. Orada Fatimi Devleti'ni tamamen ortadan kaldırmak ve Mısır'da ehli sünneti tamamen hakim kılmak ve Mısır'da artık bozuk inanışlara ve Haçlıları yer bırakmamak. Çünkü Mısır'da Haçlı garnizonu vardı. Fatimilerin yanında Nurettin Zengi'ye karşı destek olması için Haçlı garnizonu vardı. Onları da oradan çıkartıp orayı tamamen bir İslam beldesi haline getirmek istiyordu. Bunun için çok büyük bir gayret harcadı. Zaten Fatimi Devleti tamamen zayıflamış, dış saldırılara karşı koyamaz hale gelmişti. Hatta Haçlılar da bu yüzden gelip Mısır'a yerleşmişler ve oradan çıkmıyorlardı. Selahaddin Eyyubi Hazretleri bir müddet sonra bir şekilde yoluna koyup işleri Haçlıları dışarı çıkarttı Mısır'dan ve Hamii İslam unvanını aldı. Yani İslam'ın hamisi unvanını aldı. Fatimilerin itimadını sarsmadan gittikçe karargahtaki gücünü kuvvetlendirmeye başladı. İhtiyaç sahiplerinin isteklerini giderdi, onlara yardım etti, onları dinledi, dertlerini dinledi ve böylece halkın sevgisini ve desteğini de kazanmaya çalıştı. Ayrıca Adud'un nüfusunu arttırmaya ve Fatimileri yıkabilmek için bu nüfusu kullanmaya çalıştı. Adud de Fatimi Sultanı. Tabi o Selahaddin Eyyubi'yi tutuyor. Onun tabi niyetini bilmeden onun yanında davrandığı için Selahaddin Eyyubi de o nüfusu kullanmak istiyor. Tabi bir müddet sonra Fatimi Sultanı Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadının yerleştiğini fark ediyor ve suikast düzenlediyor. Durumu ele öğrenen Selahaddin Eyyubi suikastçileri yakalıyor ve onları cezalandırıyor. Halk tabi bu arada onun adaletine ve iyiliklerine hayran oluyorlar. Ehl-i sünneti benimsemeye ve ibadetlerini doğru bir şekilde Ehl-i sünnet vel cemaat İtikadının alimlerinin dediği şekilde yapmaya başlıyorlar. Bu arada tabi Frenklerle Bizanslar donanmayla Mısır'a saldırıyorlar. Selahaddin Eyyubi Hazretleri Dimyat'a büyük bir yığınak yapıyor ve oradaki kahramanca mücadelesi müthiş taktikleriyle onları geri çekilmeye mecbur bırakıyor. Bu zaferden sonra Nurettin Zengi'ye haber gönderen Selahaddin Eyyubi babasını ve kardeşlerini yanına getiriyor. Babasını Beytülmal'in başına geçiriyor. Kardeşlerinin de böylece güvenini kazanmış oluyor, desteğini kazanmış oluyor. Ve muhaliflerini teker teker bertaraf ederek mutlak iktidarını kırmış oluyor. Tabi arkasında da çok müthiş bir şekilde bir halk desteği var. Mühim mevkilere Sünni alimleri geçirmeye devam ediyor ve artık hiçbir Sünni Fatimi alimi, Fatimi idareci kalmamış oluyor. Tamamen baskısını ortadan kaldırmış oluyor. Efendim, devlet erkanını da bir şekilde kendine bağlayan ve otoritesini kuvvetlendiren Selahaddin Eyyubi güvenmediği kişileri de tek tek saf dışı bırakarak artık Adud'un nüfuzuna son verdi ve Nurettin Zengin emri üzerine Fatih hükümdar adını kaldırıp hutbelerde Abbasi halifesinin adını geçirmeye başlattı. Tabi halk da bundan çok memnun oldu. Hasta olduğu için Fatıma hükümdar Adud'un bu gelişmelerden tabi haberdar olmuyordu. Selahaddin Eyyubi oraya da kendi adamlarını yerleştirmişti ve o ne isterse Adud'a o gidiyordu. Ne duyması gerekirse Adud sadece onu duyuyordu. Tabi bir müddet sonra Adud ölünce artık Selahaddin Eyyubi tam zamanı olduğunu düşünüyor ve saraya baskın yaparak Fatimilerin kalan idarecilerini tamamen ortadan kaldırıyor ve Fatimi devletini de bu şekilde kapatmış oluyor, bitirmiş oluyor. Fatimi hanedanında ilga ediyor. Yıllardır zulümle toplanan altınları da teker teker halka dağıtmaya başlıyor ve halkını böylece tamamen kendisine bağlamış oluyor. Nuybe, Yemen ve Trablusgarp'ı ele geçirince şöhreti daha da artıyor. Tabi bu sırada saklanan Fatimiler bir cemiyet kurup Selahaddin Eyyubi'ye suikast düzenlemek istiyorlar. Fakat Selahaddin Eyyubi istihbarat ağı sayesinde bunu öğreniyor ve daha onlar harekete geçmeden onları öldürüyor. Tabi bu sırada Sultan Nurettin Zengi'nin vefat ettiği haberi geliyor. O üzücü haber geliyor ve Suriye'de iç karışıklıklar çıkıyor ve Kudüs Kralı da bundan istifade ederek gelip Suriye'yi ele geçirmeye çalışıyor. Yani Humus'u kuşatıyor. Sultan Selahaddin derhal Humus önlerine geldiyse de maalesef Haçlılar o sırada Humus'u ele geçirmiş oluyorlar. Orada tabi Selahaddin Eyyubi'nin gelmesi üzerine Kudüs Kralı tedirgin oluyor ve anlaşmayla bedel alarak Humus'u tekrar geri bırakıyor. Efendim nihayet Abbasi halifesi 1171 senesinde onun saltanatını tasdik etti ve Selahaddin Eyyubi artık kendi adına hutbe okutmaya başladı ve Eyyubi devleti de böylece kurulmuş oldu.
Bundan sonra da itikadı bozuk fırkaları tespit edip onların üzerine gitmeye başladı. Haçlılarla mücadele etmeye başladı ve sapıkları ehl-i sünnet ve cemaat itikadı ile şereflenmeleri için gayret gösterdi. Sonra Mısır'a dönerek yeni medreseler açtırdı ve yine buralarda Buhara'dan ehli sünnet alimleri getirerek tamamen talebelerin ehli sünnet üzere yetişmesi için gayret gösterdi. Tabi bir yandan da ne yaptı efendim? Halkının refahını arttırmak için gayret etti. Aynı zamanda ordusunu da kuvvetlendirmek için büyük gayretler gösterdi. Ve artık Eyyubi Devleti de kurulmuş oldu. Tabi bundan sonra malumunuz olduğu gibi Haçlılarla mücadelesi var, Kudüs'ü alması var. Tabi bunları da inşallah başka bölümlerde anlatmaya çalışalım. Bugün bu bölümü burada noktalıyoruz. Efendim tabi bölümümüzü kapatmadan önce hatırlatmamızı da yapalım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenerek yorumlarınızı orada belirtmeyi de unutmayınız diyelim. Merak ettiğiniz şahsiyetler ve hadiseler varsa onları da lütfen bizlere iletiniz yorumlar kısmında sizlere anlatmaya, nakletmeye çalışalım. O gayret içerisinde olalım inşallah diyelim ve bu bölümü noktalayalım. İnşallah başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık efendim.